Şöyle bir kutumuz var arkadaşlar. Hawk'tan gelen bayağı benim kadar bir kutu. Bunun içinde klavye yoktur bence. Ne olacak ki bunun içinde? Bunun içinde klavye var. Hazır mısınız? Yalnız şu güvenli paketlemeye bir bakar mısınız? Sesi geliyor mu size şu an patır patır? Bir, şöyle bir şey çıktı. Bu iki. Şu klavyenin güzelliğine bakar mısınız? Bir de böyle bir klavye geldi. Şöyle bir Eyzam. Hemen giriyorsunuz Hawk'ın sitesine. Oradan aksesuarlara tıklıyorsunuz ve klavyenizi seçiyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Bu kadar. Ama benim favorim.